Kur'an bu. Kur'an bunlar. Bu millet Kur'an'dan ne aldı bugüne kadar? Ne aldı Kur'an'dan? Yani bu milletin Kur'an'dan aldığını söyledikleri şeyin ben Kur'an'da yerini bulamadım.
Okumazlar canım genelde zaten.
Bu milletin bu Kur'an'a mensup gösterdiği, Kur'an'a ait gösterdiği dinin bu sokaklarda, bu camilerde öne çıkardığı söylemlerini ben Kur'an'da bulamadım.
Başka bir din gibi adet.
Maun suresini Kur'an'da buldum. Ya ben size soruyorum.
Başka bir din gibi.
Bunca yıldır bu yaşa gelmiş insanlarız. Şu veya bu şekilde hiç değilse cumalarda vesaire gitmişiz, şu kadar hutbe dinlemişiz. Siz bugüne kadar şu Maun suresinde şurada bakın anlatıyoruz. Haftalardır şu hadise üzerine özellikle günlerdir yoğunlaştık buna. Yani akşam ben 3 saate aşkın bir süre Hulki Cevizoğlu'yla bunu konuştuk. Bunu Maun suçlarını.
Birkaç gündür özellikle.
Pekala siz hiç bugüne kadar bunları bu Kur'an adına bunlar burada var diye duydunuz? Bunlar burada, ben bunları Kur'an'a haşa tövbe ben ithal etmedim ya. Bunlar buradaydı. 100.000 cami var bu ülkede. 5,5 katrilyon eski parayla. 12 bakanlık bütçesinin üstünde Diyanet'in bütçesi. Diyanet bu sene Sayıştay denetimine esas olacak evrakı vermeyen kurumlardan biridir. Basın yazdı bunu. Sayıştay'ı dışladılar. Şimdi başbakan buna cevap versin. Diyorsunuz ki belge. Ne belge? Bundan daha büyük belge mi olur? Bakanlıklardaki teftiş kurullarının hepsi lağvedilmiş. Sayıştay anayasal bir kurum olan Sayıştay'ın meclise göndermesi gereken denetim raporları gelmemiş. Birçok anayasal kurum Sayıştay'a bu denetim için esas olacak belgeleri göndermemiş. Böyle bir şey Cumhuriyet tarihinde var mı? Bu anayasa suçu değil mi?
Vallahi yani bir finansçı gözüyle de konuşacak olsam birisi denetimden kaçıyorsa muhakkak orada bir yolsuzluk ararım ben şahsen. Hiç olmayabilir orada ama birisi eğer denetime ilgili belgeleri vermiyorsa niye vermiyor diye sorulur. Diyanetten hiç beklenmez. Yani Diyanette de yolsuzluk çıkarsa artık bu memleket hakkında ne demek lazım bilmiyorum.
Ya bilmiyorum ben ama basından okudum. Okudum ve o günlerde de yazmakta olduğum, ikmale çalıştığım bir dosyada yeri de geldi. Oraya da koydum. Tarihe de kalsın not olarak. Yani 100.000 cami 5,5 katrilyon para dağıtan namaz kıldırsınlar diye İslam'a ve insan haklarına ve hukuka temelden aykırı bir şekilde
Valla galiba bu işin başlangıcı sizin yazdıklarınızdan da ben takip ediyorum. Bu Emevi İslamı denilen böyle Muaviye döneminden başlamış bir hadise galiba. Yani işin şeyi başlangıcı sanki oralara gidiyor. Yanılıyor muyum bilmiyorum. İslam bu başına musallat olan bu sahte din demek lazım belki de İslam'la ilgisi olmayan başka bir şeyden bahsediyoruz. Yani bir gerçek İslam var bir de
Bazıları çok tutuyor da tabii Emevi şeyini.
evet. O zamandan yani ilk belirtilerini görüyoruz ama hani sonradan herkes üstüne bir şey eklemiş.
Bu lanetli soyu ben niye yazdım? Lanetli soyu niye yazdım? Bu İsra suresinin 60. ayetinin yorumudur. Hatta yorumu da değildir. Evet. İsra suresi 60. ayetin Kur'an'daki diğer bağlantı noktalarının bir araya getirilmesi ve Kur'an tefsiri tarihinde bu konuyla ilgili yapılmış değerlendirmeleri getirmişiz. Lanetli soyun bizzat peygamberimizin ifadesiyle somut örneği Emevilerdir. Bir de zihniyet soyu var onun. Yani zihniyet planında o soyu ebediyete kadar devam edecek. Onun da Kur'an'ın verileriyle onun da niteliklerini koymuşuz. 23 tane tabiri caizse özelliği veya niteliği var. Şimdi o somut soyu tanıyacaksınız. Onun zihniyet uzantılarının bugünkü tecellilerini göreceksiniz. Görmezseniz bu 100.000 camiye 100.000 tane daha ilave etseniz felaketten başka bir şey getirmez.